Durun durun, ben geldim. Bakın hem de neyle geldim. Flying Tiger'dan birkaç bir şey aldım ve tabii ki, tabii ki sizinle beraber bunları açacağız. Dünyanın en tatlı kupasını aldım. Oven temalı aşırı tatlı bir kupa ve sonra bakar mısınız? Bu sefer süslü bir hayalet kupası ve bunlar birbirinin kankisi. Fiyatlarını açıklamaya yazacağım. O yüzden şimdi böyle detaylı detaylı göstermiyorum. Aşırı beğenerek aldım. Yani koşun alın. Bir de böyle punch işlemeli bir kendin yap kutusu aldım. Bunun için çok heyecanlıyım. Bunun nasıl olduğuyla alakalı ekstra bir video da çekebilirim. O yüzden takipte kalın. Videolarımı beğenip bana destek olduğunuz için gerçekten çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Bunun gibi daha fazla video gelmesini istiyorsanız da bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çok öpüyorum efendim.